Merhaba arkadaşlar, Burak WWE 2K16'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. WWE 2K16'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugünkü bölümümüzde neler olacak diyorken yanlış yere girdim galiba ya. Evet, yanlış yere girmişiz efendim. My Career Loot diyoruz ve buradan <clears throat> akıyoruz. Bakalım bugünkü bölümümüzde Joker'le beraber neler yapacağız efendim. Nasıl güreşler yapacağız? Bu arada Hard'da devam etmemi istiyorsunuz. Pekala abi, Hard'da devam edeceğim. Hard'da ilerlemeye devam edeceğiz oyunda, bakalım başımıza neler gelecek bugün. <clears throat> Joker'le biliyorsunuz bu akşam saat 8'de arkadaşlar, daha doğrusu Joker'le değil, yani bu akşam saat 8'de Royal Rumble etkinliğimiz var. Royal Rumble canlı yayınım var. Saat 8. Oha, SummerSlam'de önümüzdeki PPV ama bu maç manyak şeyler var. Neyse bu akşam saat 8'de yani 20.00'da Royal Rumble canlı yayını var Burak Oyunda mobil uygulamasında. Kaçırmayınız efendim. Bakalım kim kazanacak. Gerçekten manyak bir etkinlik olacak. Ayrıca cumartesi günü mobil uygulamamızda Raw gösterisi. Pazar günü de mobil uygulamamızda SmackDown gösterisi var. Sadece Burak Oyunda mobil uygulamasında olacak. Yani WWE 2K16 SmackDown bölümleri ve WWE 2K16 Raw bölümleri. Sadece özel bölümler. Cumartesi pazar günleri de artık var. Hafta içi her gün WWE 2K16 kariyer serimiz devam ediyor. Hafta sonu da Burak Oyunda mobil uygulamasına özel SmackDown ve Raw show'ları var. Onları da izlemek için tek yapmanız gereken Burak Oyunda mobil uygulamasını indirmek. Şimdi 6 kişi normal tag dediğimiz maça gidelim abi. Heyecanlı bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü kalabalığız abi. Bayağı bir kalabalığız baksana. Yani Team Joker olarak akacağız gibi ama bakalım neler olacak. Dediğim gibi arkadaşlar cumartesi günü ve pazar günleri Burak Oyunda mobil uygulaması üzerinden WWE 2K16, WWE 2K16'dan SmackDown ve Raw show'lar olacak. Cumartesi Raw olur, pazar günü SmackDown olacak. Haberiniz olsun. Yani cumartesi günleri tamamen özel bir Raw videosu. Pazar günleri de tamamen özel bir SmackDown videosu gelecek her hafta. Yani bu şekilde her hafta her gün WWE 2K16 videosu gelmiş oluyor. İsteğiniz üzerine efendim. Evet, maç başlıyor. Bakalım bu maçta neler olacak? Şu an Tyson Kidd'le Joker ringde. Evet.
Oh, wait, nice reversal.
Tyson şöyle bir arkasına geçti. Evet, atacak mı? Evet. Joker'i tuttu, attı abi.
One move after the other.
O ne biçim bir hareket lan?
It's devastating. This is hard to watch. This is going to be bad.
Evet, Team Joker'de Chris Jericho, The Rock, Joker. Karşı takımda Tyson Kidd, Cesaro ve Bray Wyatt var. Bam!
Good night.
Joker güzel indiriyor. Joker oradan acaba diğerlerine de geçiriyor.
Making it look easy. Tell us your thoughts about Tyson Kidd.
Evet.
Definitely looking good so far.
Şuradan.
Hasn't taken too much punishment up to this point.
Evet. <laughs> Joker hem Bray Wyatt'ı hem de Cesaro'yu ringden attı. Bir de yukarıdan zıpladı attı abi, çok güzel.
Oh, Tyson Kidd caught that.
Gerçekten maç çok hızlı başlıyor. Bakalım neler olacak bu maçta. Gel bakalım Tyson. Tyson senle daha önce dövüşmüş müydük? Ben seni hiç hatırlamıyorum. Vallahi dövüşmemiş olabiliriz.
Another electric crowd on hand here for SmackDown, as has been the norm over the years.
Abi 3'e 3 maçlar genelde hep uzun sürer ya. Hep uzun sürüyor. Oy. Hani size hep diyordum ya arkadaşlar, WWE ile alakalı sürprizim var. Manyak şeyler yapacağız diye.
One of these guys is going to walk away with the win here tonight.
İşte bu SmackDown ve Raw şovları bunlardan olacak.
I just can't imagine one of them also accepting defeat.
Çünkü gerçekten televizyonda yayınlanan SmackDown ve Raw gibi olacak. Maçları yorumlayacağız.
You can't put a price tag on landing that perfect strike, and that nailed him.
Şampiyonluk maçları olacak. Maçlarda bir sürü olaylar olacak. Aa! <laughs> Yani SmackDown ve Raw günlerini kaçırmayın Burak Oyunda mobil uygulamasında.
You don't want to get caught outside the ring for too long.
Gel bakayım yavrum şuraya.
What happened to you? You used to love being outside the ring.
Geç oraya yana. Ah. Şimdi tutuyor Joker. Alıyor alta. Bir güzel de şınav çekiyor üstünde. Senin üstünde şınav çekerim diyor. Mis gibi. Bir de beline koydum abi.
He's got him right where he wants him.
10 numara. Lan! Abi nasıl bir vurduysa amma etkiledi beni ha. Neyse dur biraz da rakı sokalım sahneye. Rakı soka.
Ladies and gentlemen, you're watching SmackDown, the second longest running weekly episodic television program in history.
Sahaya bir rakı sokalım. Şurada bir mezemizi falan alalım. Bu gidiyor, ben de gideyim abi. Gelsin, diğerleri gelsin. Rakçım gel yavrum.
And he finally gets out of the ring.
Yok bunu almayacağım, şunu alacağım abi. Aynen. Güzel. Bizim Nicky bu maça gelmemiş bu arada.
And now he's back out on the apron.
Ah, kır ayağını onun. Helal olsun be. Abi Rock'ı seviyorum ya. Rock yani. The Rock'ı seviyorum. Dwayne Johnson değil mi bu adamın adı?
What an all-star ensemble in the ring right now.
Evet.
Six of WWE's most successful competitors for sure.
Oo iyi indirdi ha. Bir de güzel vurdu.
Oh!
Sağlam sağlam. Team Joker gerçekten sağlam abi.
He wants back in this match in the worst way.
Aa, team istedim yanlışlıkla. Pardon.
And there's the tag.
Pardon Rock. Ha, ona verdiğin iyi oldu. Ona verdiğin iyi oldu. Ne oluyor lan Jericho, manyak mısın sen?
Uh-oh.
Bana niye döndü anlamadım bunu.
You have to possess a different type of focus to punish an opponent like this.
Puh.
Yeah, you really have to enjoy hurting someone.
İyi kurtuldu. Demin bu bana niye döndü lan?
You know, when you look at Bray Wyatt, he may not resemble your traditional WWE superstar, but believe me, he can move in that ring.
Ben hiçbir şey demedim ki buna. Aa, lavuk aşağı indi. Ben niye burada hareket yapamıyorum? Ben de yapmak istiyorum.
On top of his twisted mentality, Bray is strong as an ox and quick as a cat.
Ben yapamıyorum. Acaba Jerry...
Bray Wyatt will surprise you with his moves for someone who's 6'3" and weighs 285 pounds.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir tutuş ya? Jericho dikkat et anam. Aa, geri aldı vallahi herif aşağı. Oy. Aman bir de karnına vurdu.
Bray Wyatt is just so dangerous. This match has swayed his way very quickly here.
Bray Wyatt sağda şu an Jericho'yu parçalıyor gerçekten. Acaba neler olacak? <laughs> Jericho geri yere yattı abi.
Bu maç uzun sürecek gibi.
I'm having a hard time figuring out what they're going to do next.
Evet, Jericho güzel bir reverse bir de surata geçirdi.
Me too. I've given up even trying to figure out what they're going to do next.
Aman Allah'ım, yine bir reverse.
I'm just sitting back watching and enjoying. What makes Bray Wyatt so dangerous is that he actually has the athletic ability and physical strength to systematically dismantle someone exactly the way his ruthless mind tells him to.
Oo, reverse manyağı oldu ha. E mal, sen de paso yakalanıyorsun. Senden bir halt olmaz Jericho. Jericho gel anam. Gel anam, adamlar değişiyorken çabuk gel.
You talk about demented.
Çabuk gel, ağzını burnunu kırdılar, çabuk gel.
Looks like somebody wants back in this match.
Gel. Bok yedi bu abi.
I don't know how much more of this that back can take.
Bu Jericho'yu Ha geliyor, tamam.
Oh, out of nowhere.
Lan yeter lan, yıkarım lan bu merdivenleri.
And tagged in as The Rock.
Raka attı abi, iyi. O bizim Rock da amma güçlü ha.
The small of the back is absorbing a great deal of punishment here.
Ne yapıyorsun sen? Gerizekalıya bak ya. Beni aldı oraya, kendi geçti abi.
Oh, wait, nice reversal.
Ayıptır ya. Ben de gideyim biraz şunları döveyim bari.
Offense like this is exactly how a competitor takes control of a match.
Yo, suratına geçirdi valla. Tyson in aşağı yavrum.
It's the way I always used to do it.
İneyim bir de şu salağı alayım.
Not so fast, says The Rock.
Ben de in.
Yeah, The Rock is just so confident in his game, and I can't say that I blame him.
<laughs> Tamam, ben buradaki işimi bitirdim abi.
When it comes to putting away an opponent, having a devastating finisher is essential for a successful career.
<laughs> Ben gidiyorum. Neyse. Şimdi yerimize geçebiliriz.
Well, The Rock has two. He can lay the smackdown with the Rock Bottom or finish you off with a people's elbow.
Şuna bir çık ya. Heh. Ama pardon.
And he might have to do this by himself.
Bırak lan kankamı.
His partner doesn't have much left.
Engelledim mi ne yaptım bilmiyorum ha. Engelleyebildik mi ya?
Wow, he's still down after that.
Engelledim mi demin lan? Rock gel yavrum.
Look at him out there reaching for the tag.
Gel al beni. Al beni ringe.
He can't wait to get back in the mix.
Adamsın. Adamsın. Al beni ringe. Al beni ringe.
That teardown is so fierce, you can feel it.
Beni al. Beni al. Beni al. Beni al. Beni. Beni beni beni. Oğlum al al artık.
Boy, he just got laid out.
Ağzına sıçarım senin ha. Ulan ben de dövüşeceğim. Ben de adam döveceğim.
Oh, out of nowhere.
Oo nazarım değdi vallahi Rock'a.
I can feel the WWE Universe getting energized.
Bırak lan kankamı. Ha güzel, buradan engelledim, görüyor musun?
The Rock is putting on a show. Well, Michael, you spoke to The Rock's various plans of attack and all the ways he can put someone away.
Ama şimdi tabii.
Well, you weren't kidding.
<laughs> Abi o kadar dedim beni al diye.
The People's Champ looks to pin someone's candy ass with a rock bottom or with the most electrifying move in all of sports entertainment, the People's Elbow.
Almadı, böyle oluyor işte. Rock beni al, beni beni. Bihter'ini. Abi aklıma direkt o geliyor böyle şeylerde.
It's like he tells his foes, just bring it.
Ne yapıyor lan? O nasıl bir saldırı anasını? Bu maç uzun sürecek gibime geliyor abi.
He wants back in this match in the worst way.
Heh, Rock gel bana ver artık yavrum. Gel bana ver, yoruldun. Ver artık ya.
And he finally gets out of the ring.
Aldı adamı.
Oh, wait, nice reverse.
Aha adam da bunu aldı.
Look at him out there reaching for the tag.
<laughs> Yavrum gel artık ya.
He can't wait to get back in the mix.
Look at this.
Oh oh.
Bray Wyatt doing some good work here.
Ya ne pini be.
Covers. To me, and the referee's count interrupted there.
Çekil lan. Yavşak.
Well, it just goes to show you that an attack can come from anywhere when you're in that ring.
Şuradan da bir üstüne uçayım mı? Dur. Aha.
Boy, did he get After what?
Oğlum bir koydum üçü bir. <laughs> Abi bir koydum iki kişi üç kişi birden uçtu arasını.
He is slowly getting dissected.
Tamam tamam, güzel oldu, çok iyi oldu.
Oh, out of nowhere.
Aferin size.
He wants back in this match in the worst way.
Aferin bize. Aferin bize. Bir koydum bir Tyson uçtu, bir Bray uçtu, bir de Rock uçtu abi.
Taken down with a beautiful suplex. See what kind of response we'll get.
Yeah, I'm telling you, that suplex was perfect.
Çok manyak uçtu ya.
Looks like somebody wants back in this match.
La Rock gel artık ya. Ya Rock gel artık ya.
That may very well have fractured the clavicle.
Lan Rock gel artık.
Look at him out there waiting for the tag.
Rock.
He can't wait to get back in the mix.
İyi dayak yedi yalnız ha. Oo, tam. Abi çok pis bir şey ha. Dirseğiyle böyle herifin burnuna koydu.
Oh, wait, nice reversal.
Ha güzel. Gel artık, gel artık, gel artık, gel artık. Ver.
He gets the tag.
Ver ha, Allah'a şükür ya. Tamam yiğidim, sen yoruldun biraz dur ya.
Nice dodge there.
Ha biz de hemen başladık. Evet, aferin bize.
Well, if there's someone that can literally do it all in between those ropes, whether it be in the air, traveling at the speed of light, trading holds, or locking in a submission, it's Tyson Kidd.
Aferin bize. Ha. Oh çok da güzel vurdum abi. Çok da güzel vurdum.
Graduating from the Hart Dungeon is not exactly like printing out a certificate of achievement off the internet.
Buradan da bir üstüne atlayaydım iyiydi. Ben atlayabileceğimi düşünmüştüm ha.
You got to be tough and talented.
Şu salaktan kendimi göremiyorum ya. Brayvat koca götünü çek, göremiyoruz hiçbir şey. Ne? Ya.
Quick thinking to avoid that.
Hop bir de orada güzel bir hareket ama Bray şu sığır yüzünden göremiyorum kendi yaptım.
Maneuvers like that keep an opponent guessing all night long.
Bunu bir şunu bir ringden atayım ya ben.
Yeah, I'm wondering what we're going to see next.
Sen bir git la buradan. Ana niye vuramıyorum ben buna? Dur bakayım. Git la! Of.
And it's Bray Wyatt executing the reversal.
<laughs> Abi beni çok iyi attı ha yavşak. Çok iyi attı beni. Bak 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 hoca bu nedir? Hoca bunun bir yaptığı harekete ne diyorsun sen şimdi?
Being a technical wrestler and an elite high flyer is what makes Tyson so fun to watch and makes him so tough for opponents.
Terbiyesizliktir bu ya. Ulan arada biz kaynadık iyi mi?
I mean, he can mix it up and change speeds at the blink of an eye to take down an opponent and keep him down.
Oy. Tamam önce şu Tyson'ı bir halledeyim, oradan diğerlerini de hallederim abi. Ne yaptı lan o demin?
Not today, too fast.
Heh.
He's intent on damaging that knee.
Heh.
Oh, wow.
Tamam. Şunlara da bir hareket çekeyim abi dur. Aa pardon, yanlış oldu. Oha ne oluyor beyler? Ha, olur. Oha ne oluyor lan?
He's endured heavy blows here. I don't know how much longer he can go.
Ana neler oluyor?
The referee may have to call this match, King.
Abi ne yaptılar lan?
Oh my gosh, this is awful. I'm going to tell you something. Whenever you get hit like that, for the next 15 minutes, everybody you see has an exact twin.
Oba. Oba. Hocam. He iyi tamam iyi. Ben beni bir kafalama da alacak zannettim de bir şey olmadı tamam. Oğlum demin ne oldu lan herif öyle kudurdu mudurdu bir şeyler oldu anasını. Kolumun. Ah kolum. Kolum. Neyse artık jokerleme vakti geldi mi?
I got to tell you, these guys are in the best shape I've ever seen them in.
Artık Team Joker akmaya başlasın mı? You can see me'ler havada uçuşsun mu?
Well, when someone is known as the Swiss Superman like Cesaro, that gives you an idea of the range of superior abilities he possesses.
Evet şu bir. Şu bir.
Cesaro's immeasurable power, superb technical skills, and all-consuming physical prowess makes him almost impossible to prepare for.
Şu. Ayda abi oyun bugün bir zor mu nedir ben anlamadım. Zorluğu arttırmadım bu arada.
And don't forget about Cesaro's relentless pursuit of greatness.
Evet bugün Joker gerçekten zorlanıyor.
Cesaro's technical abilities combined with the limitless strength give him a clear advantage over almost any opponent.
Joker'i zorlayacak gibi bu maç, bakalım neler olacak. Salağın çocuğu seni. Joker enerjim yokmuş. Enerjim yokmuş. Ben de diyorum niye yapamıyorum. Abi bizi evire çevire bir hal oldun ya. Amanın.
Looking fresh out there. You're not going to lose many matches when you're competing in full health.
Evet. Adama signature'ı da geldi abi. Şimdi biraz sıçacağız gibime geliyor.
We're looking at complete domination here.
Çünkü reverse'üm de yok. Evet, aferin bize.
Monumental move by Cesaro.
Oo. Evet, yedik abi, bunu da yedik. De pin olmam ben.
Quick cover by Cesaro. Oh, and there are the ropes.
Rope break. Ha, rope break'i yaptım, güzel.
King, we've talked about Cesaro's incredible skill set and Cesaro's power, technical grappling acumen, and brutal strikes, which are all fueled by one thing, a vicious mean streak to dominate all of his opponents.
Sağda olan olaylara bak. Sen ne ara geldin raka daldın lan? Güzel, finisher'ım da geldi abi. Sen geç bakayım yeğenim şuraya. Oh, in aşağı. Ya hocam çıkar şunu sağdan.
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
Hile bu ya.
Man, I hope we can get a doctor out here as a precaution.
Reverse diye bir şeyim yok anasını ha.
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
O adamın da
And that's the tag to Chris Jericho.
şöyle ben bir çıkayım gideyim abi. Ben biraz çıkayım. Ne olur ne olmaz. Geçir bakayım Jericho.
He lands the strike with great accuracy.
Aferin yavrum. Aferin bize. Aferin bize. Hocam ben çıkacağım ya. Allah. Ne yapıyor lan, ikisi de indi mindi.
Well, he's got his opponent, and what's he going for here?
Hocam ben çıkmak istiyorum bu ringden.
And the ref starts the count.
Güzel çıktım abi. Sen de git lan şuraya. Git lan ye.
Well, Cesaro's blend of strength, strikes, and grapples are catastrophic for an opponent.
Yavşak. Jericho sen onu hallet, ben şunu bir alayım aşağı.
He looks to overpower and decimate his adversaries as soon as that bell rings.
<laughs> Çok iyi aldık ha.
Cesaro's heartless when it comes to ridding WWE of his competition.
Ulan bu dövüş harbiden uzun sürecek beyler, ben size söyleyeyim bak. Güzel, bunu da böyle yaptığımız iyi oldu. Aferin bize. Aferin bize.
He gets the tag.
Bunlar da yaptı. Oha, ne yapıyorlar lan? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler oluyor?
Cesaro hits the jackpot with a huge move.
Finisher!
Rock saldır Rock.
And he breaks the cover, forcing the referee to stop the count.
Ah.
Well, it's just not enough to get the job done.
Gider ayak bir de ona vurdum.
What is Chris Jericho running on?
Şunu da attım sağdan.
The referee getting involved now.
Şuna da bir koyayım öyle gideyim. Tamam hocam ben gidiyorum.
Here goes Tyson Kidd. This young man is so dangerous up there.
Ben gidiyorum hocam. <laughs> Ulan Jericho iyi vurdun ha. Tamam güzel güzel güzel. Jericho sen orada bekle yavrum. Ben şunu tutsam şöyle şu. Oha o beni attı lan.
Now, who does a methodical pace benefit, King?
Well, I tell you, whenever the dominating competitor takes his time, it gives everybody a chance to catch their breath.
Sen ne yapıyorsun kardeş? Uuu kafayı ya. Uuu kafayı yerde ha.
You know, it shouldn't be a surprise to anyone that with all of the time Tyson Kidd spent with the Hart family in the dungeon, and specifically with Owen and Bret Hart, that his finishing move is the dreaded sharpshooter.
Tyson Kidd bayağı yamuldu abi zaten. Rock'cığım nasıl hallediyoruz ama? Şunları bir hareket çekeyim bırak. Dur bunları çekeceğim. Yanlış yere çektim. <laughs> Oha! Jericho bir <laughs>
When Tyson locks that in, it's only a matter of time before his opponent taps out.
vurdu, eli yanlışlıkla Bray Wyatt'a gitti. Bu herif nasıl okuyor? Bray Wyatt. White. Öyle mi okunuyor?
Man, that's got to hurt. This is the kind of all-out battle that can end up anywhere, and the idea is to do whatever you need to to win.
Oo, ortalık karıştı abi. Çarşı pazar karıştı beyler. Çarşı pazar şu an karışık durumda.
Aa, kim kime dumduma vallahi ya.
And the ref starts the count.
Jericho yanlış adam attı ringe yavrum. Evet, ortalık gerçekten çok karışık sayın seyirciler. Jericho kaçtı, çok güzel kaçtı.
With Tyson Kidd's incredible speed and technical acumen, he just might be the person who locks in the sharpshooter the fastest.
Tyson da sağda, Bray Wyatt da sağda şimdi. White nasıl okunuyor bu ya?
Seeing Tyson in the ring, you can tell there's no wasted movement.
Bray Wyatt. Pin olmaz o, pin olmaz.
He's so fluid. Oh, what a save.
Yeah, that's what I call killing two birds with one stone.
Güzel, yine de iyi oldu.
Finding a groove here.
Abi ne yapıyorlar bizim herife? Jericho dikkat et. Jericho gel bana, gel bana, sen tak ver artık ya. Oradan bir reverse yapıp kurtulursan.
There's going to be a lot of offense in this match.
Ki kurtulamadı galiba, evet.
Wouldn't have it any other way. That's what I love to see.
Haydi bir reverse, haydi bir reverse Jericho'dan. Haydi Jericho.
Look out, look out. This could be it.
Aha, Jericho'yu oturtturdular abi. Ulan buradan müdahale edebilseydim iyiydi ya. Vallahi edemiyoruz buradan, hiçbir şey yok.
Is he exploded?
Oha! Ta nereye attı lan adamı?
Oh, it's a long way down. Oh!
Abi çok pis attı herifi. Ah, ben de bunu indireyim.
That was a heavy shot.
That wild strike found nothing but empty air that time.
Şunu da vuraydım iyiydi. Sen de in lan aşağı.
<laughs> Man, that's what you call swinging for the fences and missing.
Bizim elemanı kaldırayım abi. Nerede lan bizimki? Oha, bizim Jericho yok oldu orada. Ha. Jericho şurada şurada, dur buldum Jericho.
How much more? How much more are you willing to pay to win this match?
Kalk Jericho kalk.
This is unreal. Wow, he's still down after that.
Oğlum bu bizimki kalkamıyor ha. La Jericho kalk lan.
Big knockdown to Tyson Kidd.
Tamam, bunu hallettik burada. Ha, Jericho kalkıyor, güzel.
He's bringing it back inside the ring now.
I can't blame him.
Haydi.
Keep it in the ring.
Haydi.
And the ref starts the count.
Abi. Ah.
Man, that one rocked him.
Değişmeyeydi. Değişmeyeydi kazanacaktık ha, biliyor musun? Değişmeseydi kazanacaktık. Değişmeseydi çok pis kazanıyorduk ya.
Looking to build momentum.
Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage.
Oho, Rock da orada vallahi darma duman etti ha. Dur lan, aklıma güzel bir fikir geldi. Buna burada finisher yapsam bu içeri gelemez ha.
Quick thinking to avoid that.
Ha.
Tyson Kidd is
Ha. Tamam, ben buna burada finisher çakayım. Evet. Joker you can see me diyor. Kaldırıyor. Ve yere çarpıyor.
There it is, the attitude adjustment.
Oh, the dreaded AA.
Rock çabuk sahneye girmen lazım senin.
Now that's a finishing move. This thing might be all over.
Rock acilen sahneye girmen lazım Rock. Rock yürü. Rock yürü.
And he brings the action back inside the ring.
9. Ve Team Joker akıyor. Ya beyinsiz.
Yeah, I think this is good strategy. He's displaying classic offense here.
Allah seni davul etsin Rock.
Yeah, that's what is the most dangerous.
Allah seni davul etsin emi.
Somehow, he's kicked it into another gear here tonight.
Allah seni davul etsin. Ekrana tükürdüm hep. Ya gel ya.
He makes the tag.
Abi boşuna gittik. Boşuna gittik, finisher yaptık. Gözünü seveyim, olmaz böyle bir şey ya. Vallahi olmaz böyle bir şey ya.
That might have The spine.
Olmaz böyle bir şey. Ulan video kaç dakika oldu müdür ya? Rope break Allah'tan da. Abi yaptığını görüyor musun adamın? Adamın yaptığını görüyorsunuz değil mi? Bak biten dövüşü yine engelledi lan. Lan Rock bak hep bunu yapıyorsun bak.
Uh-oh, look at that.
Gidiyor biten dövüşü engelliyor. Gel lan gel. Oğlum sana yedirirler mi, yaptırırlar mı?
And the referee's count interrupted there.
Oo, ring yine karıştı arasına. Ring yine karıştı beyler. Hocam ya sağda herifler Zara sağda savaş var, bana taktı kafayı ya. Bir koyayım lan şuna. Abi herif geliyor bana takıyor. Sağda 500 kişi var ya.
And there's the count.
Moves like that can upset your opponent.
Abi vallahi olmaz böyle bir şey ya. Lan yine gel. <laughs> Hocadan kurtulamayacağım ya.
Another great SmackDown. Thank you for choosing to join us tonight.
Şu hocaya bir tane koysam şuradan. Aa, şuna bir tane. Aa, oh, 500 puan gitti ama olsun abi, iyi oldu, salağa koydum. İyi oldu, iyi oldu. Hocaya bir kin tutmuştum çünkü.
I've seen every episode of SmackDown over the years, and I assure you this one ranks right up there with the best.
Bir şey oldu mu hocaya buradan geçireceğim abi kafasına. Haydi Rock gel oğlum buraya ya. Oo, ne vurdun ha. Aman bizim herifi harcadılar ha.
He's sending a message to the entire WWE locker room here.
Bizim Rock'ı harcadılar abi. Ulan bu tarafa bizim köşeye ataydı bari.
I just can't get over the physicality of this match.
Aha oturtturdu.
This has been brutal.
Galiba signature'ını mı yapacak?
Brutal and very, very painful for these guys.
<clears throat> Oo adamsın. Adamsın.
Look out below.
İşte bu. İşte bu. Gel artık. Gel artık yavrum. Gel artık, yoruldun gel.
Chris Jericho is tagged in.
Yavşak. Yavşak, bana vermedin ya tagı. Kalbimi kırdın oğlum. Kalbimi kırdın.
Strikes like that can end this one in a hurry.
<laughs> Oh, what a shot. That did some serious damage. You can't take too many of those and expect to be in the match much longer.
Vallahi Jericho da oturtturdu ha. Dikkat et Jericho. Oha oradan mı atacaksın? Abi o tehlikeli hareket ya. Dikkat et. Aman aman o.
Try to tell Jericho he's not the best in the world.
Aman o.
He'll never believe you.
Jericho ölüm atlayışı yapıyor. Kamikaze yapıyor.
Wow, he's still down after that. Oh, looking to make a statement here.
Pin mi gelecek? Yok. Oha oho.
Lionsault. A Lionsault.
Jericho bugün kudurdu.
Chris Jericho's work's almost done here.
Chris Jericho so impressive here tonight.
Evet güzel engelledik.
Not today. Too fast.
Ama Jericho işi bitiremedi abi.
And the ref starts the count.
Some competitors just have a move they trust more than others.
Evet sağda yine bir savaş var.
Whoa!
Sağda yine bir savaş var.
A direct hit. Talk about getting tagged and knocked in the middle of next week.
Evet ben bir ringden çıksam artık iyi olur. Güzel. Ringden çıktım abi.
And there's the count.
Hocanın saymasına da uyuz oluyorum. <laughs> Rock yine içeri girdi. Rock arada bir tane patlat.
Oh, did you see the force behind that?
Rock bana yolla. Bana yolla Rock.
And the ref starts to count.
<laughs> Maç çok iyi, acayip ya. Bak bak bak. Ah.
He wants back in this match in the worst way.
Gel abi sen bana bir buradan. Gel bana bir tak ver. Bana bir tak versen. Ay Allah'ım malı tutamadı herif. Ya iyi tuttum seni.
There's a point where all of your training goes right out the window and you rely on instinct.
Rock aşağıda adamı dövüyor yalnız. Gel abi bana tak ver.
After getting beaten twice with a weapon, you can bet this is one of those times.
Gel abi ver. Ne yapıyor la bu? Abi bana niye tak vermiyorsun?
He doesn't want to do this outside the ring.
Gel bana tak ver abi.
Well, I don't blame him. Keep the action inside the ring.
Ver.
That's where you're going to win this thing.
Oğlum veremiyor lan.
And there's the tag.
Bug'a girdi, bana tak veremedi orada.
Look at him out there reaching for the tag.
Gel abi şimdi verirsin.
He can't wait to get back in the mix.
Şimdi verirsin Jericho.
Watch out.
Ya Godoş ver işte takı be.
And now he's back out on the apron.
Oh, he is just getting busted up.
La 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 Rock gir içeri gir içeri.
And into the cover.
Salak arı. Oğlum az daha bitiyordu ya.
The referee getting involved now. Man, that got him good.
Ben nasıl oraya döndüm lan?
He landed a perfectly placed strike. That'll send a message to your adversary, all right.
Vallahi nasıl döndüm bilmiyorum abi. Bir şekilde oraya döndüm.
Right. Wow, what a move by Chris Jericho. That's how you sweep an opponent under the carpet.
Oo, Jericho öldürdü beyler. Jericho kafayı yardı.
He wants back in this match in the worst way.
Adamı kafayı yardı Jericho.
He gets the tag.
Ver artık tak ver gözüm ya. Ha Allah'a şükür ya. Adamı kafayı yardı müdür adam.
Oh, what a clothesline.
Güzel. La ben buna nasıl vuruyorum ya?
This is what makes him so dangerous.
Ben de surata surata geçirdim ha.
Oh, he missed.
Oh, nobody home that time.
Engelleyemedim mi ben onu? Engelledim galiba. Abi engelledim zannediyorum ama engelleyememişim.
Conditioning is so important in this business and can separate champions from contenders.
Aha geliyor öküz. Bunun da bu hareket acayipmiş ha.
The running senton. This one's in the books.
Üstüme dana atladı.
Call it a night.
Kafama uçak düştü.
This could do it.
Maybe he is.
Bir.
His partner's being punished, and he's seen enough.
Tamam gençler rahat olun, sakin olun.
We're looking at complete domination here.
Hey!
Güzel abi. Ya yanlışlıkla ben bu hareketi yapıp duruyorum bugün he. Neyse. Ya dışarıdakileri halletmeniz lazım.
There's one for the highlight reel.
Team Joker. Yoksa bu herifi ben bitiremem. Ya da önce kendim bir atayım bunları ben de şurada.
Wants to score big.
<laughs> Bir tanesi nasıl uçtu gördün mü? Abi şuna bir dön de şunu bir...
Look at this now.
Ha. Tamam. Sıra şu lavukta şimdi. Ha, kalk yavrum. Ayrı bir signature yapamıyoruz çünkü enerjimiz yok.
These guys are giving it absolutely everything they've got.
They're not holding anything back, and I love
Ya yık aşağı güzel. Biraz enerji. Ulan bu dövüş de amma uzun sürdü ya.
Güzel kaptım.
Oh, this isn't good.
There it is, the Uranage.
Vurdum aşağı. Mis.
Uranage. Wow, that was impressive.
Mis. Tamam, bunun işi biter. Şimdi şuna bir... Aa, o işte o çok kötü oldu. Onu vurmayacaktım. Ya bebeğim dön ya. Buna vurma. Şuraya vuracaksın abi.
Another electric crowd on hand here for SmackDown, as has been the norm over the years.
Şura vuracaksın. Bak. Gidip gidip ona vuruyor abi. Delirtecek. E yani şimdi gelip gelip bunu yaparsa olacağı buydu yani.
Oh!
Abi değişmesin ya.
In comes Tyson Kidd.
Öf. Oğlum ne oluyor lan orada? Baka girdi manyak.
How's that for ferocious? It's like someone hit the repeat button for this move.
Bir kalkayım ayağa da. Ha.
Yeah.
Brutal.
Second time around seems to work, though.
<laughs> Oh, what a shot.
Gel bakayım şuradan.
That did some serious damage. You can't take too many of those and expect to be in the match much longer.
Ayda nasıl çarpıştık lan herife? Allah Allah.
Quick thinking to avoid that.
Adamla durmadan çarpışıyoruz abi, olaya bak.
So damaging.
That was spectacular. This match just keeps getting better.
Benim de göğüs kafesi dağıldı.
Extra slow getting back to his base here.
Göğüs kafesim yerlerde abi. Ottak mottak yapmayacağım ya.
Looking to get on a roll here.
Hele Burak Yavşağı bana hiç tag vermedi bugün.
Whoa! A direct hit. Talk about getting tagged and knocked in the middle of next week.
Niye ben buna reverse yapamıyorum? Bak yine yapamadım. Bu sefer yapabildim mi? Galiba yine yapamadım. Pin deneyecek sanırım. Yok, yapmadı.
The well-schooled Tyson Kidd is putting on a clinic.
Bu Tyson da bugün benden kaç tane finisher yedi bilmiyorum ha.
Wisely bringing the action back into the ring.
2 tane yedi galiba.
Yeah, very, very smart move.
Abi çok enerjisizim ya. Acayip enerjisizim ya. Ya abi bak
Well, that messed him all right.
Hey, did you look before firing?
gerizekalı gibi atamıyorum adamları.
What an idiot.
Koşup şu tarafa yönelip şunu yapmıyor ya.
This match may end right here.
Lan yine bunu yaptı ya. Neyse bu da olur.
That's it. He's out.
Oh, man, there's the finisher. This could be it.
Oh, gosh.
Şunları bir tutup şuraya götüreyim de.
Hey, what do you want for your last meal?
Burada pin yapayım. Bizim abiler girin ringe. Girin ringe.
Here's the cover.
E moronlar. Moronlar engellesenize moronlar.
And there's the count.
Haydi bir daha. Say hoca say.
He may get the 3 count right there.
Say lan.
Gonna be close.
Lan say. Puh senin kalıbına ya. Allah seni cezanı versin hoca gibi. Geri zekalı saymadı adam akıllı.
And now he goes for it a second time.
Saymadı adam akıllı abi ya. Haydi bir daha deneyelim. Say lan.
Looking for all the glory here.
1 2. Artık kalkıyor yavşak ya.
When he gets going like this, there are few better.
Abi bunu hızlıca pin yapmam lazım. Yoksa bu iş bitmeyecek gibi.
3.
And the ref Starts the count.
Güzel Kaptık.
There it is, the Uranage.
Çarptık yere.
Uranage? Wow, that was impressive. When you're beat up, the last thing you want to have to deal with is this.
Rock. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum.
There's the cover.
Girin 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 girin.
Can he do it? Think he's got it.
Engelle engelle engelle. Ya yemin ediyorum mal bu Jericho ya. Ya Allah seni davul etsin emi ya.
And there's the count.
Stay down.
Ya Allah seni davul etsin ya.
Stay down.
And the ref starts the count.
Ha güzel, dışarıda halledin lan adamları.
There it is, the attitude adjustment.
Oh, the dreaded AA.
Galiba bu sefer bitti.
There's the here he goes for the win.
Haydi. 1 2 3, işte bu.
Let's do this.
İşte bu. Joker son anda kazanıyor. Son anda kazanıyor. Az daha vuruyordu yavşak Cesaro.
There was no love lost in that. Oh, that was a look at this.
Az daha vuruyordu abi. <laughs>
We got a couple of highlights here.
Ulan ne kadar uzun sürdü dövüş ya.
Here are your winners, the Superstar
Rock. Heh. Bir an dedim acaba kızdı mı, ne oldu?
and Chris Jericho.
Got to give these three credit for an amazing victory here tonight.
Güzel yendik ya. Acayip bir maç sürdü.
That's what I like to call a statement win, Michael.
Evet, Team Joker seviniyor. Team Joker mutlu.
I wasn't completely convinced these three were on the same page throughout the entire match, but they were certainly able to overcome any potential issues to pick up the win.
Evet, Team Joker gerçekten bu galibiyeti hak etti. Bu galibiyeti hak etti Team Joker. Bu salakla da aramız niye bozulup duruyor anlamıyorum ha. Maç yeniyoruz aramız kötü, maç kaybediyoruz aramız kötü abi. Çok enteresan bir adam oldu bu artık ya. Çok enteresan bir adam oldu bu yani. Acayip bir maç yaptık ya. Acayip bir maç yaptık. <laughs> Ya bir bölüme bir <laughs> maç oldu arkadaşlar. Yani yapabileceğim çok bir şey yok çünkü çok uzun sürdü. Gördünüz siz de. Acayip uzun sürdü. Bu bölüm sadece bir maç yapabildik. Niye bu kadar uzun sürdü? Tabii bu tür dövüşler genelde uzun sürüyor. Çünkü yani bir türlü bitiremiyorsunuz tam olarak. Bir o geliyor, bir bu geliyor falan filan, değişik olaylar oluyor hep. Neyse bu bölümlük böyle olsun. Dediğim gibi bu hafta sonu mobil uygulamamız üzerinden Raw ve SmackDown şovları olacak arkadaşlar. Cumartesi pazar günü mobil uygulamanızdan yeni WWE 2K16 videoları izleyebilirsiniz. Dediğim gibi kariyer serimiz hafta içi her gün geliyor. Hafta sonu da WWE için SmackDown ve Raw şovları var. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.